Merhaba çocuklar. Hayat bilgisi ödevine hoş geldiniz. Bugünkü ödevimiz arı hayat bilgisindendi. Sayfa 49 ve 50. sayfalarda. Şimdi başlayalım. Aşağıdaki yarım bırakılmış ifadeleri yardım edebileceğimiz durumlarla tamamlayalım diyor. Karşıdan karşıya geçerken yaşlı bir teyzeye ne yaparız? Yardım ederiz. Peki, diğer örneğimize geçelim. Otobüste ben oturuyorsam ve otobüse yaşlı biri geldiyse ne yaparız? Ona, yaşlı teyzeye yer veririz. Peki, eve giderken komşumuzun elinde fazlaca poşet gördüm. Hemen ona ne yaparız? Yardım ederiz. Peki, yan tarafa geçelim çocuklar. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanlara de yanlış olanlara Y yazalım diyor. Evde annem ve babam sofrayı hazırlarken ben televizyon izliyorum. Yanlış. Peki, ikinci sorumuza bakalım. Komşum elinde poşetlerle merdivenleri çıkarken hemen ona yardıma koşarım. Doğru. Otobüste ve minibüste hamile birini gördüğümde hemen ona yer veririm. Doğru. Trafikte yaşlı birini gördüğümde hemen ona yardım ederim. Doğru. Komşularımızdan biri hasta ise evde çok gürültü yapmam. Doğru. Diğer sorularımıza geçelim çocuklar. Hemen geçiyorum. Mahallemizde yardıma ihtiyacı olanlara yardımcı olurum. Doğru. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Aşağıda görselleri inceleyelim. Bu durumlarda ne tür yardımlar yapabileceğimizi yazalım diyor. Örneğin birinci resmimize bakıyoruz. Otobüste gidiyor bir genç, kulağında kulaklık takılı ve müzik dinliyor. Ne yapması lazım? Yer vermesi, kalkar hamile bayana yer veririm. Peki, diğer resmimizi inceleyelim. Bir tane arkadaşımız var ve ellerine koltuk değneği var. Ne yapmamız lazım bu arkadaşımıza? Onun otobüse binmesine yardım etmemiz lazım. Peki, diğerine bakalım. Zor durumda olan bir kadın var. Bu kadına ne yapabiliriz?
Bu kadına bu kitabımız anne olarak değerlendirdiği için annem eve yorgun geldiğinde ev işlerinde ona yardımcı olurum demiş. Şimdi çocuklar yan tarafa geçelim. Buradaki cümlelerinizin hepsi kendinize özel olabilir. İlla buraya yazdıklarım doğru olacak diye bir şey yok. Burada herkes kendi görüşlerini yazıyor çünkü. Devam edelim. Aşağıya komşularınıza, akrabalarınıza, çevrenizdekilere yardım ettiğiniz durumlardan 3 tanesini yazalım diyor. Evet, komşumuzun alışveriş poşetlerini taşımalarına yardım ederim. Anneme sofra hazırlarken yardım ederim. Arkadaşlarıma ağır bir yük taşırken yardım ederim. O tam çıkmamış, yazayım hemen. Taşırken yardım ederim. Evet çocuklar. Aşağıdaki kelimelerin anlamlarıyla ilgili cümleler kurmamız gerekiyor. Bunları herkes kendi cümlesi şeklinde yazacağı için yine cümlemiz değişebilir herkese göre. Ben kendime göre cümle yazmayı tercih ettim. Yardım. Ne yazabiliriz? Pazarda anneme yardım ettim. Nokta. Komşu. Ne olabilir? Evde kek pişirdiğim zaman komşum ile paylaşırım. Nokta. Diğer kelimemiz neymiş? Akraba. Ne olabilir? Akrabalarımı sık sık ziyaret ederim. Nokta. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.